Antalya'ya geldik. Sağ olsun örgütümüz burada, belediye başkanlarımız burada. Şimdi daha önce de hep söylediğimiz gibi il başkanlığımıza gidiyoruz. Baba ocağına gidiyoruz. Daha sonra buradan hareket edip Manavgat'a gideceğiz. Orada da Manavgat ilçede görüşeceğiz. Dünden bugüne yeni bir gündem yok. Biz Sayın Akşener'le dünkü açıklamada ifade ettiğim gibi son derece sıcak, son derece yapıcı bir görüşme gerçekleştirdik. Şimdi pazartesi günü İYİ Parti'nin Genel İdare Kurulu'nun konuyu değerlendirmesini, alacakları kararı bekliyoruz. Alabilecekleri her iki karara da son derece saygılıyız. Ama ben sonucun olumlu yönde olmasını temenni ediyorum. Bizim kampımıza gelince biz 3 gün boyunca hem ailelerimizle birlikte grubun birbiriyle kaynaşmasını sağlamak üzere, ki bu gelenekseldir ama kongre gündeminden dolayı yapamamıştık. Önümüzdeki bütçe takvimini, yasama faaliyetlerini hem de yaklaşmakta olan yerel seçimleri ve o konuya ilişkin milletvekillerimizin görüşlerini alacağız. Milletvekillerimize çeşitli sunumlar yapılacak, çeşitli eğitimler yapılacak. Tüm kamplarımızın olduğu gibi bu kampın da grubumuza katkı sağlayacağına inanıyoruz. Sizleri de kampımızda misafir edecek olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Hepinize kolay gelsin. İYİ Parti'nin kendi örgütü, teşkilatının değerlendirmesini benim yorumlamam siyasi nezakete sığmaz. Kendileri değerlendirecekler. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar açalım.